Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kodluyoruz ve Patika'nın Coderbyte Challenge'lerinin 3. sorusunu çözüyoruz. Sorumuzda bize ne söylenmiş arkadaşlar? İlk önce ona bakalım beraber. Sonrasında çözümümüze geçelim beraber. Arkadaşlar bize yine bir string challenge sorusu sorulmuş. Birinci ve ikinci soruda olduğu gibi hard sorumuzda da string challenge bir ifade verilmiş. String challenge verilen bir ifadede hemen mesela şuradaki örnekten gidecek olursak A, F, 5, C, boşluk A, sharp, ünlem işareti diye bir string ifade verilmiş. Burada bizden şu isteniyor arkadaşlar. A'nın alfabedeki konumunu yazmamız isteniyor. F'nin alfabedeki konumunu yazmamız isteniyor. 5 olduğu gibi geçecek. C'nin alfabedeki konumu yazılmak isteniyor. Boşluk olduğu gibi geçecek. A'nın alfabedeki konumu yazılıyor. 1 ve sharp ve ünlem işareti de olduğu gibi geçilmesini istiyor arkadaşlar. Aşağıdaki example 1'ımızda birinci örneğimizde de hello 45 diye bir ifade kullanılmış gördüğünüz gibi. H harfi 8. sırada, E harfi 5. sırada diye böyle bir sıralama gerçekleştirilmiş arkadaşlar. Burada da J ifadesi kullanılmış. J 10. Sırada, A 1. sırada, J 10. sırada, tire işareti ve A 1. sırada arkadaşlar. Bu şekilde bir işlemimiz var. Hemen bunu yapacak olursak arkadaşlar nasıl çözeriz? Şöyle çözebiliriz arkadaşlar. Öncelikle yine bir string ifade olduğu için string builder kullanmak istiyorum. Result diyelim, eşittir new string builder diyerek bir string builder oluşturdum arkadaşlar. Akabinde bir tane for döngüsü kuruyorum. Integer i eşittir 0 deyip sıfırdan başlatıyorum. Çok boşluk bırakmayalım. Sıfırdan başlatıyorum. İ'mi bana verilen str'min uzunluğuna kadar götürüyorum arkadaşlar. Ve i'yi birer birer artırıyoruz. Daha sonra burada kontrollerimizi yapmaya başlayalım hemen. X diye bir karakter oluşturalım. Bunu str nokta char x diye ben sıraladım arkadaşlar. Daha sonra geldim. If Karakterim burada bir letter mı, yani harf mi diye kontrol ediyorum arkadaşlar. X evet bir harf ise o zaman result nokta append dedim. Karakterimi küçük harfe çevirdim arkadaşlar. Çünkü küçük harf olarak sırasını bulmak istiyorum. X diye şu anda karakterimi buraya almış oldum. Nasıl sıralayacağım? A harfi başlayıp birer birer artırarak. Şayet benim karakterim herhangi bir şekilde harf değil ise, yani atıyorum boşluk, rakam gibi bir şeyse, o zaman result'uma direkt x'i ekliyorum arkadaşlar. Dönüşüme geliyorum. Result nokta burada bir formun süslü parantezini uncode deyip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yanlışlık mı yaptık? Result'uma x'imi şurada süslü parantezlerimizi koyalım. Süslü parantezlerimi algılamadı acaba? Şurada yanlışlık yaptık arkadaşlar. Evet. İyi yaptığımız zaman düzelecek. Hem x'i orada hem x'i orada kullanmışız. Gördüğünüz gibi burada otomatik olarak çevirme işlemimizi Hello 45 için yapmış olduk arkadaşlar. Şu diğer örneğimiz için denememizi yapalım.
Run it dediğimizde 10 1 1 0 1 ifademizi aldık. Kendisinin sorunun içerisinde verdiği örneği alalım. Bir de onu deneyelim. 16 53 1 sharp ünlem demişti. Evet, 16 53 1 sharp ünlemi almış olduk arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntım var mı diye kontrol ediyorum. Yok, herhangi bir sıkıntım yok. Run testimizi yapalım. İki sonucumuzu da görelim burada arkadaşlar. Evet, iki correct'imizi de almış olduk. Böylelikle sorumuzun çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Şu süslü parantezleri yine silebiliriz. Onlardan kaynaklanan bir sorunumuz yokmuş. Kodumuzu biraz daha güzelleştirelim. Şurada yaptığımız detay ekstra kullandığımız bir şey. Daha önce kullanmadığımız bir şeydi. Karakterim append'ımın içerisine alıyorum arkadaşlar. Alırken bu karakterimi A alfabetikin ilk harfi, o alfabemizin ilk harfi olduğu için A artı 1 diye A'dan itibaren saymaya başla diyorum arkadaşlar. Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 diye devam edecek bu. Bunu sonradan kullandığımız bir eklenti gibi düşünebilirsiniz. Ekstradan bugün ek bilgi olarak bunu paylaşmış olduk sizlerle. Böylece bu sorunun da çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.